Evet, biraz hasbihal edelim. Belki bunu da YouTube'a atarım. Bu videoyu bir seminer gibi olur, eğitim gibi olur. Kalıcı bir şey olur belki. Tabii YouTube kalacaksa. <laughs> Her şey belki de değişecek, YouTube'da kalmayacak. Telefonlar da kalmayacak belki. Kulağımızda, gözümüzde olacak belki telefonumuz, hiçbir şey bilmiyoruz. Ben şunu demek istiyorum. Çoluğumuz, çocuğumuz, sevdiklerimiz değişik bir mecranın içinde, bir akan kirli bir suyun içinde bir şeyleri öğreniyorlar. Sosyal medya çoluğunu çocuğunu korumazsan kirli bir mecra çoğu. Öncelikle çocuklarımızı korumak, sevdiklerimizi korumak, kendimizi korumak zorundayız. Güzel insanlar, güzel silüetler, güzel bedenler peşinde olmak çok da sağlıklı bir şey değil. Farkındaysanız şarkıcılar çok güzel. Filmlerdeki oyuncular çok güzel. Sosyal medyada konuşan kişiler çok güzel. İşte filtreli ya da detokslu ya da makyajlı. Yani hepimiz çok güzel olmak zorunda mıyız? <laughs> Soru bu. Aşırı makyajlı ya da filtreli video çekmek zorunda mıyız? Değil mi? Bir de doğru olan nedir? Güzel olan nedir? Ahlak nedir? Etik nedir? Çoluğumuz, çocuğumuz bunları artık sosyal medyadan öğreniyor. Televizyonları zaten görmektesiniz. Televizyonlarda ahlaki çöküntü, etik olmayan ilişkiler, ihanetler, kötülük, entrika, bunlar televizyonda çocuklarımızın gördükleri bunlar. Filmlerde, dizilerde gördükleri bunlar. Sosyal medyada da gördükleri bunlar. Peki bu çoluğumuz, çocuğumuz ya da sevdiklerimiz, eşimiz, dostumuz ya da biz nasıl korunacağız bu kadar kötülükten, bu kadar çirkinlikten, bu kadar Haz odaklı olmaktan nasıl kurtulacağız? Ruhumuz huzurda mı? Ruhumuz nasıl hissediyor bütün bunlar olup biterken? Yok efendim orman yangınları, yok sel felaketleri, yok uzaylılar mı geldi? Dünyaya yıldız mı çarpacak? Her an dünyanın sonu mu gelecek? Bunları düşünmekten de biraz insanlar ruh sağlığını koruyamaz oldu, değil mi? O zaman ruhun sonsuz oluşu diye ben size bir pencere açayım şimdi. Ruh sonsuzdur diyorum. Bunu spiritüalizm kanalından öğrenebilirsin. Ruhçuluk akımlarıyla öğrenebilirsin. Celseler yapılmıştır. Araştırırsınız, öğrenirsiniz celse nedir. İnancından öğrenebilirsin. İnanç vasıtasıyla, kutsal kitabın vasıtasıyla da ruhun sonsuz olduğunu öğrenebilirsin. O zaman bir nebze olsun rahatlar için, rahatlarsın. İçiniz rahatlar. Ruhun sonsuz oluşu kurtarıcı bir bilgidir. İnsanı stresten, ümitsizlikten, karamsarlıktan kurtarır. Bunu artık inanç yoluyla yapamıyor da insanlar. O zaman spiritüalizm yoluyla da deneyebilirler. Yani ruh gerçekten yok oldu mu? Bir kişi vefat ettiğinde onun ruhu yok olup gitti mi? Hiçlik. Ya da burası bir simülasyon muydu? Dünya hayatı bir simülasyon muydu? Sonu var mı? Aslında öldük de yaşamış olduğumuz hayatı mı izliyoruz şu anda? Bu hayatın içinde değil miyiz? Bir Matrix'te miyiz? Neredeyiz? Şimdi bunlar, niçin bunları anlattım? Spiritüalizm, yani ruhun sonsuz oluşu ya da inanç kanalıyla dini bilgilerinde ruhun sonsuz oluşunu hatırlamanı istiyorum. Hatırla bence, ruhun sonsuz olduğunu hatırla. Çünkü ölüm korkusu içinde insanlar. Öleceğiz, gideceğiz, aç kalacağız, açlıktan öleceğiz, tokluktan öleceğiz derken insanlar huzursuz oldular. Ben şimdi bu yaşımdayım, 55 yaşındayım. 10 sene sonra 65, 20 sene sonra 75 yaşındayım ve 20 yılın ne kadar çabuk geçtiğini artık biliyorum. 20 yıl çok çabuk geçiyor. Anlayamıyorsun. Benim nasıl geçti? Çocuklarımı büyüterek, öğrencilerimi eğiterek, kendimi de büyüterek ve eğiterek geçti. Ben hep eğitim aldım. Hep eğitim aldım, eğitim verdim. Benim yıllarım eğitimlerle geçti ve çabuk geçti. Çocuklarım büyüdü. 30 yaşını geçtiler çocuklarım ve artık ben neyi biliyorum? Bu kalan bir 20 yılım varsa, ben 75 yaşını göreceksem o kalan 20 yılımın da ne kadar çabuk geçeceğini artık biliyorum. Ve bu kalan 20 yılım benim için çok kıymetli. Bu kalan 20 yılımı nasıl geçirebilirim? Nasıl en verimli şekilde kendimi mutlu edeceğim ve ilahi sisteme de, evrene de, bütüne de katkı sağlayacağım bir şekilde ben nasıl geçirebilirim? Kalan yıllarımı nasıl verimli olabilirim? Kendime nasıl verimli olabilirim? İlahi sisteme nasıl verimli olabilirim? Soru bu. Ama günümüz insanına bakıyorsun, işte öleceğiz, öleceğiz, yok olacağız, çürüyeceğiz, toprak olacağız, açlıktan öleceğiz, fakir kalacağız. Böyle şeyler arkadaşlar, bunlar yetmedi mi artık ya? Gerçekten sıkıldım artık. Kardeşim ben 75 yaşına geldiğimde, ki gelebilirsem o da belli değil, 20 sene sonra benim taktığım takıların, yaptığım makyajın, giydiğim kıyafetlerin, ki şu anda da bana göre önemi yok. Şu anda da bana göre önemi yok bunların ama 20 sene sonra benim triplex villamın, tamam mı? En modern, en pahalı jipimin, kapımdaki jipimin 75 yaşına geldiğimde çok bir anlamı kalmayacak diye düşünüyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Yani en güzel elbiseler de giysem ben 75 yaşına geldiğimde sağlıklı mıyım acaba diye düşüneceğim. Yani sırtım ağrıyor mu, belim ağrıyor mu, başım ağrıyor mu, kan değerlerim yerinde mi, şekerim olmasın, işte kolesterol, kalp, tansiyon, şudur budur olmasın, böyle sağlıkla bir uzanayım yatağıma diye düşüneceğim. Şu anda da bunu düşünüyoruz. Şimdi de bunu düşünüyoruz. Huzurla ve mutlulukla ve ağrısız, sızısız, acısız kalp krizi <laughs> geçirmeden nasıl kendimi iyi hissedebilirim? Bunu düşünüyoruz. Birinci önceliğimiz bu olsun bence arkadaşlar. Yani sosyal medyada izlediğiniz ya da çocuklarınızın da maruz kaldığı o hayatlar, o çok çok lüks, çok ekstra, çok iyi hayatlar çok da bir şey değil aslında. Sen sevdiğin kişiye sarılabiliyorsan bu çok da bir şey. Çok da bir şey olan bu. Onun gözünün içine bakarak uzun sohbetler yapabiliyorsan bu çok da bir şey. Çok bir şey olan işte bu. Bir dostum beni uzun uzun dinliyorsa, kalkmıyorsa masadan, Ayfer'cim anlat, sonra ne oldu diyorsa ve ben de onu dinleyebiliyorsam uzun soluklu bir şekilde, birbirimizden besleniyorsak bu çok da bir şey işte. Bu çok bir şey.
Yani bilemiyorum, biraz fakirlik edebiyatı gibi belki gelecek size ama ben kanaatlerimi söylüyorum size. Evet, tabii ki bir evin olsun. Sokakta da kalma, homeless olma, evsiz olma. Bir evin olsun tabii ki, bir çatı altında ol. Sağlıklı da beslen tabii ki, o çöplerden, gıda değeri, besleyici değeri olmayan besinlerden tüketme tabii ki. Sağlam, gerçek besinler tüket. Tabii ki sağlıklı da giyin. Giydiğin şeyler sağlıklı olsun, seni rahatsız etmesin. Kanserojen olmasın kumaşlar. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki seyahat de et. İyi bir arabayla da gezebilirsin. İyi bir evde de oturabilirsin. Fakat tek gayemiz bunlar olmamalı. Öyle değil mi? Tek gayem benim en iyi evde oturmak, en iyi arabada gezmek, en iyi giysileri giymek, en iyi süslenmek, püslenmek, en iyi takıları takmak. Bunlar olmamalı artık benim gayem. Hangi yaşta olursak olalım. Dostluk ve sevgi ve diyalog ve arkadaşlık, bunlar önemli bence. Sevmek ve sevilmek ve var olabilmek ve var olabilmek için de fayda sağlamak. Bakın, bunları ben çok çeşitli kitaplardan okuduklarımı size bir süzgeçten geçirerek özet olarak anlatıyorum. Faydalı olabilmek, mutluluğun birinci sırrı, bir işe yaramak. Kabuğuna çekilirsen, benim artık yaşım kemale erdi, benden ne köy olur ne kasaba diyorsan, o zaman işte çöküş başlıyor. Mutsuz oluyorsun ve ruhun yaşlanıyor, bedenin de yaşlanmaya başlıyor. Fayda sağlayacaksın. Nasıl fayda sağlayabilirim? Merhaba diyerek fayda sağlayabilirsin. Merhaba, merhaba, selam, günaydın, iyi akşamlar diyerek bir fayda sağlayabilirsin. Belki selam verilmeyen bir kişiydi o. Belki yalnız yaşayan bir kişiydi. Hiç kimsenin sesini duymamıştı. Kendisi de bir merhaba dememişti belki kimseye. Merhaba diyerek işe başlayabilirsin. Çok da maddi durumları, maddi koşulları önemseyerek, birinci plana alarak bir mutluluk sağlayamıyoruz. Katkı sağlayacağız. İlahi sisteme, evrene katkı sağlayacağız. Faydalı olacağız. Fayda sağlayacağız. Nasıl faydalı olunur? Yani bitki sularsın, hayvana su verirsin, insana selam verirsin. Varlığınla, ışığınla, enerjinle Bulunduğun ortamda huzura sebebiyet vererek ilahi sisteme bir katkı sağlayabilirsin. Kendini beğenmek, kilolu muyum, kilosuz muyum, güzel miyim, çirkin miyim, kıyafetim yeterli mi, değil mi? Bunları artık geçelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar yormadı mı bizi? Kaç tane daha insan romanı okuyabilirim? Soru bu bence. Kaç tane insan romanı okudum? Her bir insan bir roman değil mi? Herkesin bir hikayesi yok mu? Kaç tane insan romanı okudum? Kaç tane daha insan romanı okuyabilirim? Okuyacak vaktim var mı? İnsan diyorum ben. Cinsiyetsiz bir şeyden bahsediyorum size. Cinsiyetsiz. Kadın ya da erkek demiyorum. Çocuk da demiyorum. Yaşlı da demiyorum. Genç de demiyorum. İnsan romanı diyorum. Her insan bir romandır. Aç oku bakalım, bir sohbet et. Gir dünyasına, anlatsın sana ama tabii ki sana anlatacak kadar senin de duruşunla, varlığınla güven veren kişi olman gerekiyor. İşte bu bütün mesele. O kişi biz miyiz? O güven veren kişi biz miyiz? O güven veren kişi, kendini de tabii ki güvende hisseden kişi nasıl olunur? Bunun arayışlarındayız. Derslerimiz, eğitimlerimiz bunun üzerine. Nasıl ruh sağlığımızı zenginleştirebiliriz, güzelleştirebiliriz? Bütün kamplar, çalışmalar hep bunun üzerine. Başvurularınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayfer'le Şifa Kampı, Ayfer'le Şifa Kampı Instagram adresimden mesaj yazabilirsiniz. Ekip arkadaşlarımızla randevularınızı oluşturabilirsiniz. Online kamplarımıza, nefes ve iyi yaşam eğitim kamplarımıza katılabilirsiniz. 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık, bir aylık, yıllık hepsi olabilir. Gönül kapılarımı sizlere açıyorum. Bilmem halimi anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere.